Allah. Babaanne ne kadar çok çalıştırdın beni ya. Yazıklar olsun, Allah senin belanı versin babaanne. Çalış lan, çalış, çalış. Sen cezaya gittin. Ya. Keşke telefonu alsaydım, sen babama söylerdim ne güzel. Oh. Oğlum gel bakayım sen buraya. Gel gel gel. Bırak kulağımı ya. Okul var okul. Ne oldu lan, okula gidiyordun sen. Allah Allah. Ya okul açıldı. Annemler ceza olarak beni burada. Annemler ceza olarak beni burada bıraktı ya. Şikayet etmeseydin sen de be babaanne ya. Hiç sevmiyorum seni. Lan. Bu kılıçlar nereden geldi? Oo. Yavrum oradaki. Yavrum bak. Oradaki 2 lirayı al. Beslenmen için de şuradan havuç kes. Tamam babaanne, tamam ya. Akşam akşam. Of. Nerede şimdi bu okul? Nasıl olsa okul köyde. Çok uzakta olsa ben nerede yaşardım? Ulan şuraya merdiven neden yapmıyorsun ya? Şuraya bir merdiven koyun, gözünüzü seveyim. Ya tövbe estağfurullah. Ya siz de şu sesi çıkartmayın, gözünüzü seveyim ya. O kadar fakir bir köy ki. Heh, gelin. Öğretmen nerede, haberiniz var mı? Ay ben burada uyuyacağım vallahi da ya. Ya okul açıldı ya.
Ulan babaannemlerle bir güzel bir tatil geçireyim dedim. Of, ya sandalye bile yok şurada ya. Oturacağım yere. Ah. Ben bu 2 lirayla da ne alayım ki? Ne alabilirim? Hı. Lan. 2 liraya bundan alacağım. Öğretmeni keseceğim. Geberteceğim öğretmeni. Geberteceğim öğretmeni. Öğretmeni geberteceğim. Öğretmeni geberteceğim. Her şey öğretmen yüzünden zaten. Ne bakıyorsun kız? Bak hemen kaçıyor. Ne bakıyorsun ne? La bakma bakma lan. Öğretmeni dövdü diye de söyleme sonra. Allah senin belanı versin. Bırak o da elinden. Hocayı öldüreceğim. Hocayı. La ne yaptın? Lan kız bırak kulağımı. Bırak bırak bırak. İstemediğim şey. Aa. Karnım. Karnım. Oh canıma da değdi. Allah Allah. Neyse ben birazcık şarkı dinleyeyim şu kulaklıktan. Na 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 na. Süper şarkı be. Kızlar sizi duyamıyorum. Ne diyorsunuz acaba? Ben şarkı dinliyorum şu kulaklığımdan. Na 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 na. Tan tani tani tan tani. Ankara'nın bağları da büklüm. Lan kapat şunu. Oğlum bu nedir vallahi ya. Lan kız çekil çekil. Çekil. Ölürsen öl bana ne Allah Allah. Ben okulda durmak istemiyorum. Başka havuç yok mu ya beslenmem için? Hiç sevmiyorum okulu hiç. Çocuk sevmediği yere gönderilir mi be? Ben doğmak istemiyorum ya. Doğurmadan önce bana mı sordunuz? Sordunuz mu? Vallahi sormadınız tabii ki de. Doğmadan önce bana soracaktınız.
Ha öğretmenim siz mi gelmiştiniz? Ya ben geldim. Otur bakayım yerine. Öğretmenin Allah belasını versin. Ölsün inşallah. İnşallah ölsün. İnşallah ölsün. İnşallah ölsün. Ya sen de otursana yerine. Sen de otursana lan. Ne yapıyorsun sen çocuğa? Çocuğu öldürdün. Seni de öldüreceğim lan. Var mı? Adam ne vuruyorsun sen bana ya? Ama ya canım yandı ya. Canım yandı ya. Git kovuldum. Git kovuldum bu okuldan. Bir daha vuracağım. Gel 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 gel. Of ya. Hatta dur kovulmadın gel. Senin için işkenceli bir okul olacak. Zaten burası yatılı bir okul. Babaannem burada yaşıyor. Gel lan buraya sen. Artık babaannemle de öğretmeni öldürürüm derim. <laughs> Öldü öğretmen. Bana karşı savunmasız kalır tabi. <laughs> Öğretmen nerede oğlum? Ne oldu lan? Onu öldürdüm babaanne. Bak bir de utanmadan söylüyor. Anam ağzımda kaçtı babaanne. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Aa, kulağımı bırak. Kulağımı bırak. Gözünü seveyim kulağımı bırak. Kulağımı bırak. Oh. Hı. Beni aşağıda zannediyor babaannem. Merhaba tavuk. Hadi bay bay tavuk.
Elimdeki eşyaları bırakmak istiyorum ben. Bunları görünce aklıma okul geliyor. Ay. Anam yeni öğretmen mi geldi? Merhaba. Ben bu okulu satın almak istiyorum. Öğretmenim hastaneye çıktınız mı? Tabii ki de çıktım. Şimdi bu seferlik affediyorum. Ama bir daha olmasın. Tamam hocam, yaşasın. Canım hocam. Tamamdır, ben şimdi derse giriyorum. Hemen şöyle bir yerime oturayım. Aa, kitaplarımı unutmuşum öğretmenim, özür dilerim. Hemen gidip geleyim dur. Babaanne dede. Ölmemiş ya, ben rüya görmüşüm galiba. Ölmemiş ya, ölmemiş. İyi yavrum, iyi. <laughs> Ben bugün güzel bir gün yaşadım çok şükür. Sanırım bunlar kitaplar. Hayır, bu Minecraft kitabı. Sanırım burada olacaktı benim kitaplar. Bu mu? Neyse, bu kitapların hepsini götüreyim ben. Doğru kitapları buldum ama Minecraft kitaplarını da götüreyim, onları da okumak için. Ana. Ha hocam hoş geldiniz. Getirdim kitaplarımı. Sosyal bilgiler sayfa 63'ü açın. Açtım öğretmenim. Cüneyt sen başla oğlum okumaya. Sosyal bilgiler sosyaldir. Sosyal bilgiler, bilgiler sosyaldir. Bilgiler sosyalden oluştuğu için sosyal bilgiler sosyalden, sosyalden, bilgilerden, bilgilerin bilgisinin sosyalidir. Aa, nereye gittiniz öğretmenim? Tam da okuyordum. Aa. Dur ben bir kapıyı açayım. Ya neden beni buraya kilitlediniz ya? Yatılı okul diye mi ya? Ulan yatılı okul neymiş, gözünüzü seveyim. Camı. Tak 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 tak. Camı tak. Camı tıkla kapı almam lazım. La kapıyı açın, kapı kapı kapı.
Kapıya şimdi bir tekme atarım ben. Kırılır. Oo, oh. Ayağım. Oo, ayağım. Oy. Allah size belanızı versin. Allah, bu kapıyı kıracağım ben, kapıyı kıracağım, kapıyı kıracağım. Ah, ah, ah. Kapı açıldı, yaşasın. Da ayağım acıyor ama kafam, ayağım, gözüm. Elim, kolum her yerim acıyor ya. Ya çok acıyor ama. Allah, döveceğim hepinizi. Hepiniz ölün inşallah. Hepiniz ölün lütfen. Hepiniz ölün inşallah ya. Ya ne biçim bir huzur burası ya. Hastane bile yok ya. Ne oldu yavrum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bak, ilk defa seni seviyorum. Ya babaanne. <laughs> Ayağım, yüzüm baksana hep kanlı kanlı oldu ya. İyileştir beni, gözünü seveyim. Tamam tamam. Bak, bakkalı biz hastane olarak da kullanıyoruz. Ne? Oha oha ya. Evet, bakkala gidiyorum o zaman ben. Oradaki koltuklara otur yavrum. Lan Allah, tövbe estağfurullah ya. Lan bu burada mı yatılır ya? Oturayım bari birazcık. Oturayım hadi, beni düzeltin hadi, gözünüzü seveyim.